Bu ne anne? Sigara mı içiyorsun? Baban içerdi ya oğlum. Yani anne. Sen kızardın hatta babama. Sigaraya mı başladın yoksa? Babandan sonra işte. Ya içince babam buradaymış gibi oluyor. Daha iyi oluyor. <laughs> Anne. Babamı mı özlüyorsun? Özlemek... Özlüyorum oğlum yani. O varken çok anlaşamazdık da. İşte yani yokken özlüyor insan. Eksikliğini hissediyorum. Anne zaten özlemek insan olmadığında onu istemektir. Ne bileyim ben oğlum ya işte. Ne bileyim onu sen bilirsin. Siz bilirsiniz yani. Ama sigarayı yakınca sanki o içiyormuş gibi oluyor biliyor musun? İçiyor musun anne? Peki yakıyor musun sadece? Ya da şöyle söyleyeyim. Onun kıymetini mi biliyorsun? Biliyorsun babam senin gibi değildi. Daha kendi halinde birisiydi. Sen bağırırdın da adama ya. Şimdi bakıyorum da yani seni üzmek için demiyorum. Yanlış anlama dediğimi. Adama bağırırdın. Adam çok ses çıkarmazdı. Sigara içerdi. Bazen şey bile düşünürdüm biliyor musun? Ya bunlar kendi birbirlerini nasıl bulmuşlar yani? Hiç uyumlu da değiller. Babam sana kızardı da. Yani sen on derdin, o bir derdi. Sonra bir ara sana sormuştum hatırlarsın. Babamla nasıl evlendiniz falan diye. Sen görücü usulü işte bir şey bildiğimiz mi var oğlum öyle evlendik demiştin. Ya ana zaman geçer mi öyle görücü usulüyle evlendiğim birisiyle falan. Siz de amma evlenmişsiniz demiştim. Hatırlıyor musun ya? Ben hatırlıyorum bak. O zaman lisede okuyordum. Sonra anladım anne. Sizinki daha iyiymiş belki biliyor musun? Şimdi insanlar <laughs> Güya kendileri buluyorlar. Ama bulamıyorlar anne. Ya da sizde bir şey varmış yani o zaman. Daha mı ne, daha mı ne bulamıyorum işte o kelimeyi. Daha mı bağlıydınız diyeceğim. Bağlıydınız. Ama anlaşamıyordunuz da. Ama bir şey vardı yani, anladın mı? Temelde bir şey var. Sağlam bir şey var o temelde. O ne bilmiyorum anne ama şimdi yok. Şimdi insanlar her gün evleniyorlar anne, biliyor musun? Çok isterdim biliyor musun? Liseden sonra görücü usulüyle birisiyle evlenmeyi, aynı sizin gibi. Babamla atıştığım gibi atışmayı da isterdim. Şimdi hakaretle atışıyorsun. Öyle öyle şeyler söylüyor ki insan birbirine. Sanırım o da şöyle oluyor. Onu da çözdüm. Bu arada ne kadar çok şeyi çözmüşüm ama hala hala muzdaribim. O da ayrı mevzu. Onu da çözdüm ama. İnsan biriktiriyor, biriktiriyor. Üzerinde böyle bir yük var insanın. Ne yük olduğunu bilmiyorum. Yani mesela AVM'ye giriyorsun ya, bir şey almak için, bir şey, yeni şeyler, para harcamak için hoşuna giden. Fakat AVM'nin bile üzerinde bir yük oluyor anne, çıkınca anlıyorsun. O kadar ışık, o kadar makina, o kadar havalandırma falan filan işte. Hayatında öyle bir yük oluyor bizim zamanımızdaki hayatında. İşte insan flört ettiği, ki flört kelimesini de hiç sevmiyorum biliyor musun? Belki kelimenin anlamsızlığından dolayı ta oradan başlıyor bu anlamsızlık. Neyse, kullanalım yine de o kelimeyi. İnsan flört ettiği kişiyle, kişi de daha doğrusu kendinde hak görüyor bir şeyler söylemeyi. İşleri bozduğu zaman ya da istediği gibi olmadığı zaman, herhangi bir çatlak olduğunda kırıp döküyor. Ve o zamana kadar ne kadar yük varsa üstünde ona boşaltıyor. <laughs> Evliler de böyle, nişanlılar da, sözlüler de, çıkanlar da anne. Sizinki gibi değil. Öyle başlıyorsun birisiyle bir yerde. Sonuç, sonuç hep aynı sonuç. Allah büyük. Biliyor musun? Yine de hep özür diliyorum kendimden, Allah'tan da. Neden biliyor musun? Kötü olmamak için. Daha kötüsü olmamak için. Ve birisiyle belki de Sizinki gibi bir yuva kurabilmek için. Babamı ben de özlüyorum anne, biliyor musun? Ama ben sigaraya daha önce başlamıştım. Ama çok bırakmak istiyorum. Ben de tam tersi evlenince bırakırım diyorum biliyorsun. Yakalım mı bir sigara? Ha? <laughs> Babam burada gibi içelim mi anne? Ya da bırakalım mı sigarayı? İlla birini bulmama gerek var mı? Babamı sigarasız analım. Sen de içmemiş olursun. Bir çay koyarsın. Gerçi babam çok çay içmezdi. Bazen böyle bir ıhlamur kaynatırdı. <laughs> Özlüyor anne, insan özlüyor. Eksikliğini hissediyor, biliyorum. Biliyorum anne. Neden sigara içtiğini de biliyorum. Allah büyük, yaşama devam ediyoruz. Oğlum, sigarayı bırakırsan ben de bu paketi bırakacağım.
Uşak şarkıyı bilen olmuş sevgili Ben de hasretiyle ağlar gezerim dedi sanatçı
Koyacağım babanın paltosunun cebine. Orada dursun. Senin sigarayı bırakmanı isterdi biliyorsun. Kendisi içerdi ama.
Selam
He? Doğru, ben huysuzdum. O da huysuzdu. Ama benim huysuzluğum gibi değildi onunkisi.
Alıyor.
Daha mülayim bir adamdı o.
Buradan ulaşmak için adresimiz
Özlüyorum onu oğlum.
Ankara 06
Bizimki görücü usulü bir evlilikti, doğru.
Ve sırada
O zamanlar öyleydi, çok nadir.
Uşak şarkı
Ama biliyor musun, babanla evli olmaktan dolayı
bilinen, sevilen bir şarkı.
hiç pişman olmadım.
Bunları da yer veriyorum.
Güzel adamdı.
Dinleyicilerimizden birinden büyük istem gelmişti.
Benden önce göçüp gitti.
Evdeler tabii ki. Birazcık daha ritmik şarkılar istemişlerdi. Tabii ki programımız değil.
Allah rahmet eylesin. Toprağı nur olsun.
Biz klasik rock tutuyoruz. Hem klasik
Allah büyüktür oğlum.
yelpazeye sahip.
Şükretmeliyiz.
Birkaç şarkıya da yer Şanslı bizim dinleyicilerimiz.
Ne derdi rahmetli kaynanam?
Biz de şanslıyız. Sağ olun. Sevgili dinleyenler.
Yeise kapılma kızım. Yeise kapılma. Karamsarlık şeytandandır. Bir karamsarlığa kapıldın mı her şeyi yaparsın.
Gözlerinde
Şu sigarayı bile ondan mı yaktım bilmiyorum zaten oğlum, biliyor musun? Çok da içmedim ya. En fazla bir 3-5'tir. Birkaç gündür. Ben en iyisi gidip şu paketi rahmetlinin cebine bırakayım. Orada kalsın. O ona yakışıyordu. Ya da ona da yakışmıyordu.
Hadi sen de bir çay koy. Sonra bir çıkıp hava alalım. Dua edelim arkasından. Toprağı nur olsun, bizim de günümüz aydın olsun. Hadi oğlum hadi kalk kalk kalk. Bırak şu sigarayı sen de.